Kolay gelsin. CVT Hidrolik Tahsin ben. Hidrolik konusunda daha önce bir uygulamanız olmadığı için bir bilgilendirme videosu paylaşacağım. Ürün teslimine de ben gelemeyeceğim yoğunluktan dolayı. Hidrolik silindirimiz burada. Sadece alttan bir bağlantı yaptık. İkinci bağlantımız burada. Burada da saate bağlı. Şu an sistemimizde 140 bar basınç var ve yükü orada şu an ünite çalışmamasına rağmen orada yükü tutuyor. 3 ton, 2,5 ton gibi bir kuvvet sabit olarak tutabiliyor. İstenirse yükseltilebiliyor. Bununla ilgili ayarlarını göstereyim. Öncelikle birinci ayarımız bu kapalı olan tapa güç ayarı. Buradan ünitenin maksimum basıncı ayarlanabiliyor. Ben şu an bunu 140 bar yaptım. Üzerinde yük koyduğunuz zaman kaldırmazsa bu sıkma yönünde sıkılarak güç arttırılabiliyor 250 barlara kadar. Bu da bizim pistonumuzun gücünü arttırıyor. Buradaki ayar silindir üzerinde silindir yükü kaldırmış ve indirmeye geçildiği zaman yükle beraber birden inmemesi için bu iniş hız ayarıdır. Bu da sonuna kadar açık. Üzerine yük koyduğunuzda sistem çok hızlı inerse buradaki alyanı gene sıkma yönü yaparak inişi yavaşlatabiliyorsunuz. Burada indirme bobinimiz var. İndirmek için bu bobine elektrik veriyoruz. Bu da manuel bir boşaltma istendiği zaman buradan gene açarak manuelini açıp manuel olarak indirme yapabiliyoruz. Tabii sonra tekrardan kapatmamız gerekiyor. Yoksa sistem kaldırma yapmaz. Bu da motorumuzun beslemesi 220 volt olarak burada normal 220'yi verdiğiniz zaman direkt kaldırma işini yapıyor. Biz yağını falan tamamladık. 1,5 metre hortumuna kadar verdik. Silindiri bağlayıp denemeleri yapabilirsiniz.